Merhaba arkadaşlar. Biz balık evine geldik.
Nereye geldiniz?
Balık evine.
Hadi gidelim o zaman.
Evet, balık evini de gezelim arkadaşlar. Sonra hayvanat bahçesi turumuzu sonlandıralım.
Emir yavaş ama. Yavaş balıkları göster bize.
Yine Defne ve Emir bizi beklemeden içeriye girdiler.
Sabırsız.
Evet arkadaşlar.
Ben şey yap.
Burası da kocaman akvaryum. İçerisi kocaman arkadaşlar. Çeşit çeşit balıklar.
Emir.
Bu taraftan başlayalım mı anneciğim? Hadi bu taraftan başlayalım.
Hadi bize renkleri göstersin. Hangi balık hangi renk? Sarı renk mi? Başka hangi renk var içinde? Oo Emir.
Oo arkadaşlar, Emir hemen köpek balığı dikkatini çekti.
Emir. Emir ne bu? Ne? Köpek balığı mı?
Arkadaşlar çok büyük.
Köpek balığı.
Yine mi?
O kırılmış, camı kırılmış. Gel bakayım şuradakilere bakalım.
Bu ne? Çok karanlık. Bu ne?
Bunun içinde balık yok anneciğim. O yüzden kapatmışlar. Onu da kapatmışlar. Burada küçük balıklar var arkadaşlar. Böyle.
Aa piranaymış bunlar, pirana.
Aa arkadaşlar, bu et yiyen.
Bunlar et yiyor bu piranalar.
Etçil pirana.
Bunlar çok tehlikeli.
Evet.
Aa jaguar balığı, jaguar.
Aa arkadaşlar bakın.
Jaguar balığıymış bak.
Çok güzel. Bu da bıçak balığıymış arkadaşlar.
Emir bak, jaguar balığıymış bu.
Oo, jaguar balığına bakın arkadaşlar. Evet, yine çeşit çeşit bir sürü balık mevcut arkadaşlar. Burası kocaman bir akvaryum. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin içerisinde. Evet. Defne, hatırlıyor musun? Senin buraya çok küçükken gelmiştik. Emir de bebekti.
Evet biliyorum, babam beni kucağına almıştı.
Annesi bak Emir ne görmüş?
Evet. Turuncu balık.
Köpek balığını göster. Emir gel köpek balığını göster.
Arkadaşlar bakın köpek balığı.
Evet arkadaşlar, o tarafta köpek balığı var. Sırayla oraya da gidelim. Sırayla size tüm balıkları gösterelim arkadaşlar. Ay buradaki neymiş? Arkadaşlar timsah balığı.
Timsah balığı.
Görüyor musunuz?
Bak timsah balığı mı? Timsah balığı.
Evet arkadaşlar bakın şöyle.
Ağzı çok benziyor.
Evet. Bunun içinde de dev gromi varmış.
İki tane değil mi?
Evet anneciğim. Bu neymiş?
Beyaz, beyazı var.
Bu pangasus balığıymış.
Beyaz var bak.
Evet, orada bir tane de beyaz var.
Ama Alarak bir tane o
Evet, bir tane de küçük yavru varmış. Bu da astronot balığıymış Defne bu.
Aa! Ne oldu?
Evet, astronot.
Ama şu çok küçük.
Evet Emir, bu astronot balığıymış.
Aa, üstünde şöyle şeyler var.
Anneciğim o balıkların pulları. Evet, tüm balıkların pulları oluyor.
Balık nerede?
Burada bakın şuraya gömülmüş. Arkadaşlar burada da siyah uç köpek balığı varmış. Ay bakın arkadaşlar kocaman. Gerçekten çok büyük. Oraya da bakacağız. Oraya bakmadık daha. Defne bize rehberlik yapar mısın?
Elinden tutar mısın kardeşim?
Bize rehberlik yapar mısın? Balıkları gösterip anlatır mısın?
Bu ne bak?
Bu ne balığıymış biliyor musun? Sarı prenses balığıymış.
Prenses mi?
Evet, prensesmiş. Balığın da prensesi oluyormuş.
Bu da prenses.
Onlar da herhalde siyah prenses.
Aa Emir sen ne göstereceksin? Köpek balığı yavru.
Oo.
Bak köpek balığıymış bunlar. Yavru köpek balığı.
Arkadaşlar bunlar da kristal köpek balığıymış.
Emir bunlar ne yapan?
Evet arkadaşlar çok güzel. Şu turuncu balıklar.
Büyüğünü görmüştük biz.
Bunun büyüğünü mü görmüştük? O bu değildi ama anneciğim.
Ama çok benziyor.
Bakalım. Ay Defne bak bu neymiş neymiş?
Turuncu.
Midas çiklet. Bu balıkları çok seviyorum arkadaşlar ben. Görüntüsü çok güzel geliyor bana.
Aa.
Sanki hiç hareket etmiyorlarmış gibi duruyorlar.
Aa, Emir'i zannettim. Arkadaşlar Emir'i zannettim.
Emir nerede? Aa, Emir sakın bizi bırakıp gitme. Sonra kaybolursun. Anne babamızın yanından ayrılmayalım arkadaşlar. Kaybolabiliriz.
Evet.
Evet. Bir de neydi? Sürüngenler vardı arkadaşlar. Bir de sürüngenlere bakalım mı Emir?
Sürünmekleri bakarız. Ama sonra bay bay arkadaşlar.
Gel anneciğim, gel buradan girelim. Gel sürüngen evine. Gel.
Anne buraya bakmadık hiç.
Evet, buraya da girelim anneciğim.
Sürünmek mi?
Anneciğim burada yılan oluyor. Yılan hani ayakları olmadığı için sürüngen hayvan oluyor anneciğim.
Oo.
Ha?
Nerede?
Neredeymiş? Burada yok mu?
Burada yok.
Diğer tarafa bakalım.
Ay bu neymiş? Bu
Çıkış tarafına gidelim.
savan varanı.
Öyle mi? Ha, gel diğer taraftan girelim.
Ay.
Şuna bakın arkadaşlar.
Anne, bir tane şu ağaçta var.
Evet, bir tane de burada saklanmış arkadaşlar.
Gel.
Çıkış tarafından girmişiz. Anneciğim gel, çıkış tarafından girmişiz.
Gel.
O yüzden insanlar hep bu taraftan geliyor. O yüzden diğer taraftan girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ne var?
Neymiş bu?
Çok büyük
Ay arkadaşlar böyle burada dolanmış uyuyor galiba.
Yavaş gidelim. Aa bak uyuyor, bak uyuyor. Uyuyor. Bakalım yavaş yavaş gidelim. Hareketlere bak sen. Emir yavaş gider misin?
Su içmek istiyor herhalde. Oo, arkadaşlar.
Ama çok yavaş girdi. Görmek için. Aa bu ne? Bu neymiş? Boncuk kertenkele.
Ay kocaman arkadaşlar.
Merhaba.
Kertenkele mi?
Bak bak Defne ne yapar bu kertenkele?
Kocamanmış.
Gözü
Aa bak burada.
Gel.
Emir bak buraya çıkmış.
Burada ne var? Arkadaşlar bakın burada.
Oo piton yılanı.
Bu bir de piton muymuş?
Evet çok yavaş. Çok yavaş. Sen çok yavaş.
Arkadaşlar. Bunlar sürüngen hayvanlar.
Evet.
Oo arkadaşlar şu kocamanmış ya.
Neymiş bu? Pitonmuş yine. Aa Emir bak Emir. Emir gel bak.
Arkadaşlar bakın şurada devamı.
Gel bak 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 nasıl yapıyor bak.
Bakın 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 arkadaşlar yukarı doğru tırmanıyor.
Şuna bak, büyük değil mi?
Evet.
Bak bak yukarı çıkıyor bak gel Furkan.
Bunda yok anneciğim.
Aa sarı çok güzel. Sarı güzelmiş.
Ay arkadaşlar şu o kadar sarı bir yılan ki.
Bunlar büyük piton balığı. Ama çok tehlikeli. Burada ne var?
Burada yok anneciğim, gel. Hadi ilerleyelim anneciğim. Arkadaşlar resmen hayvanat bahçesinin hepsini gezmiş bulunduk. Son olarak akvaryumu gezdik. Sürüngen evine girdik.
İçine mi girmiş?
Ay içine girmiş arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Bakın burada.
Suyun içine girmiş.
Ay arkadaşlar. Çok mu sıcaklamış yılan, ne yapmış?
Evet.
Burada ne var?
Gel anneciğim.
Burada bir şey görüyor musunuz?
Hiçbir şey göremiyorum.
Burada kertenkele mi? Küçük timsah mı? Ne bu ya?
Anne
Bakalım ismi neymiş? Siyah timsahmış hayatım bu. Bir gel.
Emir bak.
Siyah timsah mı?
Emir bak.
Siyah timsah. Arkadaşlar.
Kafası nerede?
O içine girmiş.
Kafasını saklamış. Dolanmış saklamış.
Solda
Ay bunlar nasılmış?
Aa.
Hiçbir şey göremiyor.
Çok küçük şurada. Bayağı küçük. Annem bak orada sarı köşede. Gel. Şurada çok Anneciğim. Arkadaşlar bakın şuradan. Oo, ne kadar uzun.
Bak kabuk değiştirmiş. Derisini değiştirmiş.
Bakın orada arkadaşlar derisini değiştirmiş.
Derisini değiştirmiş. Acaba daha önceki derisi hangi renkti?
Ay bakalım daha neler varmış. Ya gez gez bitmiyor ki.
Evet.
Onun içinde bir şey yokmuş anneciğim.
Arkadaşlar siyah.
Evet arkadaşlar burada da siyah yılan varmış bakın.
Oo.
Oo, bakın burada dolanmış. Ay resmen dalla aynı renk gibi duruyor arkadaşlar.
Aha beyaz saklanmış. Arkadaşlar beyaz saklanmış.
Evet arkadaşlar bakın buradan görebiliyoruz. Kumun altına mı girmiş? Ay şunun altına girmiş arkadaşlar.
Siyah arkadaşlar. Bakabilir miyim?
Bu boşmuş anneciğim.
Burada bir şey yok.
O çok büyük arkadaşlar.
Ay arkadaşlar göstereceğim ama korkmayın.
Defne çok
Çok büyük gerçekten. Bayağı kalın bir. Ama arkadaşlar kafesin içinde olduğu için, cam kafesin içinde olduğu için korkulacak bir şey yok.
Evet, o kadar.
Bunlar gezip görüp öğrenmek için sadece.
Evet.
Korkulacak bir şey olsaydı zaten bunları bizlere göstermek için sunmazlardı.
Şurada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın orada.
Aa, şurada bir tane.
Evet arkadaşlar bakın taşla aynı renk duruyor resmen.
yavaş Defne.
Ya büyük benziyor. Oo baba arkadaşlar.
Bu nerede? Arkadaşlar görüyor musunuz bu köşede kıvrılmış.
Aa bu da.
Aa, bu da kahverengi.
Crocodile.
Ay bayağı da büyükmüş.
Aa iki tane anne. Ay iki tane değil.
Evet arkadaşlar içinde bayağı
Evet. Bak şimdi bir tanesi hareket ediyor.
kertenkeleler.
Yürüyor.
Bu da kendini suya aslında.
Gel anneciğim.
Bir sürü var.
Evet anneciğim bir sürü var.
Aa bu da içine.
Evet suyun içinde uyuyor. Bu iki taneymiş. Hadi bu.
Bakın. Aa.
Bunda yokmuş ki anneciğim. Bu boşmuş. Hadi gidelim. Hadi gel anneciğim devam edelim. Devam edelim kızım. Emir'cim gel. Yok anneciğim onun içinde yok gel.
Arkadaşlar şurada.
Evet.
Şuna bak.
Arkadaşlar şunun rengine bakar mısınız?
Şuna bakın.
Soyacağım bunu. Aa, bak bakın burada.
Evet, sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, çıkışa geldik. Bitti anneciğim.
Şimdi salona verdik.
Evet. Ne diyoruz Defneciğim?
Abone olmayı, kendine bakmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Emir'cim hoşça kal der misin anneciğim?
Hoşça kal.
Emir.